Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Assassin's Creed Identity'nin 14. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen arkadaşlar, bildiğiniz gibi İtalya'daki son görevi yapmıştık ve Roman bilgisini öğrenmiştik. Yani bu İtalya görevimizi, Murder of Crows bölümünü hepsini bitirdik arkadaşlar, biliyorsunuz ki bunları bitirdik. Şimdi Forli adlı İtalya'da geçen bir yeri oynayacağız arkadaşlar. Daha fazla Assassin's Creed Identity'nin gelmiş istiyorsanız arkadaşlar. Bir önceki Assassin's Creed Identity bölümümüzü isterseniz gelip izleyeceğiz arkadaşlar. Bu İtalya'daki son görevlerimizden bir tanesi oynayacağız. Yani bu ikisi ana görevler. Ve Contracts bölümünde de yan görevler. Yan görevleri de birkaç bölümde oynuyoruz bu arada. İsterseniz Forli göreviyle başlayalım. Ama yok. Başlayamıyor muyuz ya? Paralıymış bu ya, paralı. Bu görevi bitirdik arkadaşlar. Bye dedi. Arkadaşlar sen. Neyse arkadaşlar, bu görevi açamıyoruz. Şurada Quest bölümleri varmış. Bir bakalım ne varmış yani. Biz en iyisi Contracts bölümünü oynayalım. Contracts'tan kaldığımız yerden devam edelim. Ben bir şey alacağım. Hırsızı oynayacağım. Hadi bakalım. Yan görevlerden gidelim. Yan görevleri bitirdiğimiz zaman Forli görevini oynayamıyoruz çünkü ücretliymiş. O yüzden yan görevleri oynayalım. Hadi bakalım. Evet. Roma'da Kolezyum'dayız. Hadi bakalım. Şimdi yapmamız gereken şu tarafa gitmek. Tamam. Burada herhangi bir şey olabilir. Hoppa. Şimdi oldu bak. Buradan zıplayamıyoruz yani. Buradan geçilmiyor. Nereden geçebiliriz aslında? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle. Tamam, şuradan geçebiliriz yani. Hı. Yani geldim. Geldim, geldim. Evet. Şimdi adamı takip etmeye çalışacağız bu sefer. Bir dakika, şuradan gidelim. Adamı takip edelim. Oyun bu arada ana görevini bitirmişiz. Yani ben hiç fark etmemişim. Yan görevlerini oynayalım. Yan görevlerini bitirdiğimiz zaman aa, benimkiler geliyor. Güzel. Benimkiler de geliyor.
Bir dakika. Adamlar var şurada. Ah! Niye bakayım siz buraya? Terbiyesiz herifler. Seni terbiyesiz herifler. Seni terbiyesiz herif. Seni terbiyesiz herif. Evet şimdi devam edelim adamı takip etmeye. Ama çok yakınlaşmayalım da şey olmasın. Adamlar var gene bak. Gel bakayım sen baya. Hadi bakalım. Şimdi bak sıra sende. Bulut. Ne haber Bulut? Beni özledin mi? He? Gel bakayım baya. Seni terbiyesiz. Seni terbiyesiz. Seni terbiyesiz. Öyle dedim işte. İşte budur be. Tamam. Devam ediyoruz hadi bakalım. Dur. Ay yok. Allah dur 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 dur. Ondan değil. Hı. Tamam. Ya. Siz kime şekil yapıyorsunuz he? Niye bakayım bana siz? Sen gel bakayım bana. Terbiyesiz. Seni terbiyesiz. Seni terbiyesiz. Şimdi sıra sende. Bulut. Gene Bulut geldi bak. Ha. Ha. Gel bakayım bana sen. Ah öldün. Hadi bakalım şimdi buradan nereye hop. Arkadaşlar olan arkadaki sesler yüzünden kusura bakmayın. Şimdi ha, bu görevi bitirdik. İşte budur. Challenge complete dedi. Güzel. Bu görevimiz de. Bir sonraki göreve geçelim.
Evet, son görevimiz Roma'da geçiyor ama Castel San Angelo isimli o yerdeyiz. Hadi bakalım. Devam edelim. Evet. Bu daha önce oynamıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Bayağı önceki bölümlerde oynamıştık. Şimdi yapmamız gereken ne? Ha. Şu tarafa doğru gidelim. Chest'ler varmış. Chest'lere giderse güzel olur bak. Tamam. Şuradan çıkamıyorum ya. Çıkıldı. Tamam. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Terbiyesiz. Seni terbiyesiz. <clears throat> Gel bakayım buraya. Öldün sen. Şimdi sıra sende. Ah, öldün. Aşağıda mı? Aşağıdaymış. Hop. Oğlum sen niye beni öldürmeye çalışıyorsun he? Sen kimi öldürmeye çalışıyorsun he? He? Sen kimi öldürmeye çalışıyorsun he? Öldün sen. Dur. Şunu açalım hemen. Chest'imizi. Evet, ilkini açtık. Diğerini açalım hemen. Dip. Nerede? Tahta mı? Şuradan çıkalım. Çık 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 çık. Ha, oradaymış. Yalnız orada bir adam var ya. Gel bakayım ben. Ha. Ha, öldü. İşte budur be. Şimdi şunu da açalım. Evet. Bunu da açtığımıza göre şimdi buradan hemen kaçabiliriz. Buradan nasıl gideceğiz? Buradan çıkmıyor ya. Ha dur. Bir dakika, nereye gideceğiz buradan? Escape diyor. Bir dakika dur. Şöyle çıkabiliriz. Hı. Çık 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 çık. Çık çık. Hı. Dur şimdi. Şu taraftan. Bak otomatikman gidiyorum şu an. Aa evet. Oradan da gidebiliriz aslında. Dur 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 dur. Şuradan gidelim. Evet. Hı. Şuradan da gidebilir miyiz aslında? Aldım ben burada. Allah Allah dur. Şuradan. Geri çık. Dur.
Ne alaka? Ne var burada? Ha. Yeni bir yer. Bu taraftan gidiyoruz. <clears throat> Şimdi. Tamam. Bulduk yerimizi. Evet. Güzel. Görevi de tamamladık. Yanımızda 9 dakika falan oldu. Return Animus diyelim. Evet, bu bölümde yan görevleri oynadık. Yan görevlerimiz oynandı. Evet. 3 tane yan görevlerimiz varmış bu arada. Social. Bu görevi oynayamıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın. 4 tane story mode diyor ama ücretliymiş. Neyse arkadaşlar, fazla Assassin's Creed Identity'nin yapısı sırasında kalın. Video Assassin's Creed Identity bölümünü isterseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.